Kasım Hocam, şimdi şöyle. Bizim dönemimizde lisede şey vardı, mantık dersi vardı. Bilmiyorum size var mıydı?
Vardı, evet.
Mantıkta teori, hipotez, hüküm. Teori mesela ne? Bir örnek verelim. Güneş doğarsa sabah olur. Bu teoridir. Doğarsa sabah olur, doğmazsa olmaz. Evet. Güneş doğmuştur, hipotez, hüküm o halde sabahtır. Madem Allah var, kitabı da var. Madem kitabı var, onu bize anlatacak olan elçisi de var. Madem elçisi var, onun tayin ettiği ve yorumunu ya Ali ben Kur'an'ın nüzulü için mücadele verdim, sen yorum için vereceksin deyip adres gösterdiği Ehli Beyti de var. Allah razı olsun, en çok bu deyişleri yorumlayanlardan birisi de Erdal Erzincan'dır. Onun çok güzel bir deyişini sadece bir dörtlüğünü aldım hocam. Peki. Diyor ki, ey vaiz-i riyakar, Kur'an'ı bilmiyorsun. Gel bizden anla zira Kur'an kelamımızdır. Vaiz dediği zaman camideki vaizden bahsetmiyor. Onun bahsettiği vaiz kim biliyor musunuz hocam? Allah adına konuşanlar. Buradan bütün ümmeti Muhammed'e sesimizi işiten, ne olur başkasına da işitirmesi ricasıyla söylüyorum. Birisi size dinden, imandan, kitaptan bahsederse ona iki tane soru sorun. Sonra dinleyin ve onun dediklerini yapın. Doğruysa eğer. Birinci soru. Kardeşim, hocam, üstadım, pirim, dedem kimse bana Allah'tan, kitaptan bahsediyorsunuz. Eyvallah. Peki bu anlattığın din, uydurulan din mi, indirilen din mi? Birinci soru. Eğer uydurulan dinse o senin dinin olsun. Bana böyle bir din lazım değil. İndirilen dinse başım gözüm üstüne. Ben seni dinlerim ve Allah'ın emirlerini de hayatıma geçiririm. Soru iki. Ayetlere göre mi konuşuyoruz, adetlere göre mi konuşuyoruz? Ayetlere göre ise o hakkın kelamıdır. O tartışılmaz. Bu kesinlikle hükümdür. Baş tacıdır. İşittik ve boyun eğdik ya Rab. Dönüş sanadır. Bağışlamanı dileriz. Ayettir bu. Ve Rabbimize teslim olup onun emirlerini hayatımıza geçiririz. Adetlere göre ise bu senin adetindir. Böyle bir din ben tanımıyorum. Aman aman.
Eğer Muhammedi dinse, üçüncüyü de ekleyelim. Muhammedi dinse baş tacıdır. Canım feda olsun öyle bir dine. Ama Emevi dini ise ben böyle bir din de tanımıyorum. Çünkü Allah Kur'an'ı gönderirken bir tane elçi tayin etti. Ve o elçi ben peygamberim dedikten sonra sinemaların o şeyleri, çekimleri olur ya Kasım Hocam. Hani çekerler, tam stop stop bu bölüm bitti.
Evet.
Ondan sonra normale geçerler. Normal hayata geçerler. Böyle stop yok ha. yirmi üç sene mucize göstermek zorunda. Yoksula çare. Müşkile çare. Anasıza ana, babasıza baba, e, kardeş, yoldaş, sırdaş, ordu komutanı, peygamber. Ne olmadı ki o ümmete Allah için? Ne olmadı? Yani hangi derde ben bunu anlamam bilmem geçin başka yere sorun demedik. Şimdi ne oldu? Böyle bir peygamberin dini ise baş tacı. Onu bozmaya çalışan, ta ezelden onun aşiretine ya da onun soyuna, Haşimilere düşman olan, Haşimilere düşman olan Ümeyye oğullarının getirdiği ya da bozduğu dinse vallahi ben böyle bir dinde de yokum. Bir, tekrar baştan alıyorum, toparlayacağım. Uydurulan din değil, indirilen dini inanacağız. İki, adetlere göre değil, ayetlere göre inanacağız. Üç, Muhammedi dine inanacağız. Uyduruk dinlere inanmayacağız.